Genetik analiz için embriyo biyopsisi yaptığımızda embriyoya acaba zarar veriyor muyuz? Çok önemli bir soru bu aslında. Biz bundan yine on yıl öncesine kadar üçüncü günde biyopsi yapıyorduk. üçüncü gün biyopsisi nedir? Embriyo blastomer aşamasında oluyor ve genelde üçüncü günde sekiz hücreli oluyor. Ve biz o sekiz hücreden bir tanesini açtığımız bir delikten bir hücreyi alıyorduk ve genetik analize gönderiyorduk. Ve bir yayınla birlikte üçüncü gün biyopsisinin embriyoya zarar verdiği kanıtlandı ve ondan sonra biz üçüncü gün biyopsisini bıraktık. Ve mozaizm dediğimiz bizi yanlış yönlendirilen embriyonun farklı şekilde sonuç verme olasılığını da üçüncü günde çok sık yaşıyorduk. Şimdi ne yapıyoruz? beşinci gün, altıncı gün, bazen yedinci günde blastokist aşamasında ne zaman embriyo blastokisti oluşur, blastokist aşamasına ulaşırsa o zaman trofektoderm biyopsisi yapıyoruz. Şimdi bakın üçüncü günde sekiz hücreliydi. Trofektoderm hücresi dediğimiz, yani blastokist aşamasına ulaşan bir embriyonun trofektoderm hücre sayısı çok fazladır. elli ile başlar, yüz küsürlere kadar gidebilir ve siz oradan beş ila dokuz on hücre alırsınız. Ve bu aradaki oranı değerlendirdiğimizde biz embriyoya zarar vermiyoruz. Ha, embriyoya nasıl zarar verilebilir? Biyopsi çok kolaymış gibi anlatıyoruz ama kolay bir işlem değildir. Bu konuda gerçekten çok iyi tecrübeye sahip olması gerekir embriyoloğun. Her embriyo farklı çünkü orada değerlendirmesi ve karar aşamasındaki ne yapacağını bilmesi çok çok önem arz eder. Eğer siz hücreyi az alırsanız genetik laboratuvarına gittiğinde sonuç gelmez. Eğer fazla alırsanız bu sefer embriyoya zarar vermiş olursunuz. O nedenle embriyoloğun tecrübesi çok önem arz ediyor. Sadece burada da bitmiyor işlem. E, embriyoyu tamam aldınız, biyopsiyi aldınız. Aldığınız biyopsi materyalini nasıl yıkayıp küçücük bir tüpün içerisine koymak gerekiyor ki bir mikrolitreden daha az bir solüsyonla biz o tüpün içerisine mikroskopun altında bakarak bunu koymak zorundayız. Ve orada koyarken o minicik bir parçayı mikroskop altında eliniz titremeden görmek zorundasınız ve oradaki tüpe koyarken koyduğunuz solüsyon miktarı fazla olduğunda yanlış gelme olasılığı da çoktur. Tamamen steril çalışırsınız, eldiven, e, maskeniz mutlaka olmak zorunda çünkü sizin de üzerinizden dökülecek herhangi bir hücre farklı bir sonuç çıkartabileceği için orada embriyoloğun ne kadar steril ve nasıl düzgün çalıştığı çok çok önem arz eder. Embriyoyu diğer tarafta dondurmak gerekir. Yani bir embriyolog biyopsiyi yaptı, materyali hazırlarken diğer tarafta bir embriyoloğun da embriyonuzu dondurması gerekir. Sonuçta biyopsi yaptığımız için e, o embriyonun dondurulmasındaki aşamalar, yani vitrifikasyon kullanıyoruz ki yüzde yüz embriyolarımızı geri kazanıyoruz ama sonuçta bir işlem yapılmış bir embriyo, onu dondurması da çok önemlidir. O nedenle P G D İçin, yani genetik analiz için biyopsi yapılması, o embriyonun dondurulması gerçekten bu konuda çok yoğun çalışan bir merkezin seçilmesi gerektiği, embriyoloğunuzun kim olduğu, bu konuda ne kadar biyopsi yaptığı gibi soru işaretleri, mutlaka bu sorularınızı sormanız gerekiyor ve konuşmanız gerekiyor.